Ki, ki, kimse tutmadı beni. Biz kendimiz yaptık.
Yalan söylüyorsun. Arkanızda kim var? Kim var arkanızda?
Yapma ne olur.
Sevdiklerime zarar vermeye kalktın. Bunu karşılıksız bırakmam. Eğer seni kimin tuttuğunu söylemezsen bunun bedelini çok ağır ödersin.
Orhun gelmeden şansımızı denememiz lazım. Başka çaremiz yok.
Tamam. Konuştuğumuz gibi hadi.
Demek Ali'yi kaçıran adam sensin ha? Allah'ın belası. El kadar çocuktan niye istedin sen ha? Öldük öldük gelecek ona bir şey olacak ya Allah senin belanı versin. Ne hakkın var bize bunları yaşatmaya senin ha? Şuracıkta gırtlağını sıkacağım şimdi senin.
Anneciğim sakin ol. Orhun onun cezasını verecek zaten. Sen bırak, boş ver.
Karışma sen. Allah senin belanı.
Anne! Anne!
Tamam, sakin olun. Gelin, gelin ben sizi içeri götüreyim.
Anneciğim iyi misin?
Gelin.
Pis adam seni! Bana bak, eğer beni ele vermezsen kaybettiğin her şeyi geri alırsın. Zaten hapishaneden kaçarın yok. on milyonu da kaybettin. Ama eğer beni ele vermezsen para kazanmaya devam edersin. İyi düşün. Lanet olsun sana! Ne biçim insansın sen? İyi misin anneciğim? İyi misin?
Bunun sana bir faydası olmayacak. Konuş! Anlat her şeyi.
Doğru söylüyorum. Kimsenin adamı değilim. Gazetelerde yeğeninizle ilgili haberler çıktı. Sonradan haberiniz olmuş filan. Önceden bilmiyormuşsunuz. Ben de çok para verirsiniz diye kaçırdım.
Bunu emniyete götür. Avukatlara söyle, en ağır ceza neyse onu almasını sağlasınlar.